Gözden kaçan değil, kalbe dokunan rotalarla tanış. Doğa, kültür ve adrenalini bir arada yaşamak istiyorsan, Kemaliye tam senlik. Tarihle iç içe sessiz bir yolculuk yapmak istiyorsan, Kemah'a git. Yayla havası, orman ve huzur istiyorsan, aradığın yer Refahiye. Selçuklu izlerini görmek istiyorsan, Tercan'ı gez. Mis kokan meyve bahçeleri arasında yazın tadını çıkarmak istiyorsan, Üzümlü'yü keşfet. Macera istiyorsan, İliç seni bekliyor. Benzersiz bir göl manzarasında sessizliği dinlemek istiyorsan, Otlukbeli seni çağırıyor. Şehrin stresinden ve kalabalığından kurtulmak istiyorsan, Çayırlı'ya git. Erzincan'ı gezmek bir rota değil, bir his meselesi. Sen de bu hissin peşinden git. Bu yaz Erzincan zamanı.